Lavantalar büyüyor, kadın çiftçi tarlasını kırsal turizme hazırlıyor.
Kırsal turizm amaçlı e, ekiyoruz. Intermedia türü zaten kırsal e, turizm amacında e, daha kaliteli olacağını düşünüyorum. Çiçeklenmesi, görseli daha güzel intermedia'nın. O yüzden intermedia'yı tercih ettik. Kırsal turizm amaçlı e, yapıyoruz.
Adana'nın Kozan ilçesinde çiftçilik yapan Meliha Cömert, ailesine ait altı dönüm tarlada lavanta bahçesi kurdu. İşe eğitim almakla başlayan genç çiftçi, Tarım ve Orman Bakanlığı'nın kadın girişimcilere verdiği desteklerden de faydalandı.
Bölge içinde hem teşvik hem de istihdam olacağını düşünüyorum.
Lavantanın kazancı yüksek alternatif bir ürün olduğunu söyleyen Cömert, çevresindeki kadınlara da örnek oluyor.
Kesinlikle yapmalarını tavsiye ederim. Çünkü e, getirisi olarak da e, diğer türlere göre e, lavantanın getirisi çok yüksek. Tabii e, her şeyde olduğu gibi biraz emek istiyor. Ama e, bence başarılı olabilir. Herkes yapabilir. Yani ben yaptıktan sonra herkes yapabilir. Tavsiye ederim kesinlikle.